Çok mutluyum. Bir belediye başkanı olarak şehrin en büyük sorunları olan konut meselesinde artık toplum biliyor ki, halkımız biliyor ki konut meselesi Gaziantep'te sorun olmadan çıkacak.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi, şehirde konut ihtiyacını karşılamak amacıyla yeni projeleri hayata geçirmeye devam ediyor. Şehitkamil ilçesi, Kuzeyşehir'de Tırmak Konut Yapı Kooperatifi aracılığıyla tırcılar ve makinacılar için yapılacak üç yüz altmış konutun temeli törenle atıldı.
Bu gibi eserleri tamamlamayı nasip eyle ya Rabbi.
Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin, Gaziantep'te tarihin en büyük konut seferberliğini başlattıklarını belirterek, her altı ayda bin konut yapacağız, çekilişsiz, kurasız kampanyamız büyük ilgi gördü, dedi.
Sayın Cumhurbaşkanımızın güçlü liderliği, sonra Murat Bakanımızın pratik ve cömertliği, sonra da bizim arkadaşlarımızın iş bilmesi. Önce TOKİ, bütün e, konutlarla ilgili kısmı hem deprem bölgemizin hem şehrin ihtiyacını giderecek konutlara başladı. Şimdi e, Murat Bakanımızın olduğu e, pozisyonda e, deprem konutlarından sonra şu anda sosyal konutlar başlıyor. Daha önce Gaziantep'e zaten pozitif ayrımcılık yapılmıştı. Çünkü bizim beş yüz bin mülteciyle on üç yıldan beri birlikte yaşıyoruz. Çok ciddi manada konut ihtiyacımız çalışıldı. Ama biz baktık ki talep çok daha fazla. Her şeyi devletten beklemeden bunu kendi şirketimiz üzerinde nasıl yapabiliriz? Bunu çalıştık. Bir taraftan Kuzeyşehir, bir taraftan Güneyşehir, bir taraftan Nizip'te, Fıstıkkent'te şehrin çapını genişlettik. Planlamasını yaptık. Konut yerlerini belirledik. Bu konut yerlerinin altyapısını getirecek çalışmayı getirdik. Bu bizim maliyetlerimizi aşağı düşürdü. Her altı ayda bin konut çekilişsiz, kurasız kampanyamızı başlattık. Uygun ödeme koşullarıyla e, Gazi Konut'a talep her geçen gün arttı. Biz de bu talebi karşılamak için her gün yeni bir model üretiyoruz. Bu modelin karşılığında bir de halkımızın konut sahibi olacağı model ürettik. Ee, orada da kooperatif kurdular. Bugün Tırmak dediğimiz tırcılar ve makinacılar e, kooperatif kurdu. Önce gittiler bu semde dükkanlarını yaptılar. Onlar tamamlanmak üzere. Ondan sonra dediler ki başkanım bize ev de lazım. Bizim elimizde paramız da var. Bize yardımcı olun. Biz evimizi de yapalım. Biz onlara yardımcı olduk. Ee, onlara yerini verdik ve şu anda üç yüz altmış konutluk üç artı bir, iki artı bir konut için temel atma törenindeyiz. otuz altı ay içerisinde bu konutlarımız üç yüz altmış konut tamamlanmış olacak.